El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme tekabbel minna inneke entes samiun alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme sehil lena mimma nurid ve neccina mimma nekhaf. Bifadlike ya latif. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala berekat. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı başları, birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Ferdi ve Hatice Hamdioğlu isimli su kuyusumuzun açılışını yapacağız inşallah. Kıymetli başlarımıza böylesi güzel bir hayra vesile oldukları için sonsuz teşekkür ederiz. Hayırlarının Allah katında kabulünü ve ecirlerinin katlanmasını dileriz. Sonsuz izzet sahibi Cenab-ı Hakk'ın muhterem başlarımızın, başlarımız ve ailelerin kalplerinin muhurlenmesine sebep olacak tamahtan, kötü huy ve amellerden, heveslerden, hastalıklardan, boş altında kalmaktan, düşmanın kaharinden, düşmanların gülmesinden ve kınamasından muhafaza eylemesini niyaz ederiz. Yüce Rabbimiz kendilerinin cennetin en yüce derecelerinde ermelerini nasip eylesin inşallah. Tanzanya'nın Umbuji isimli köyünde yapılan bu şadırvanlı su kuyusumuzun sayesinde üç yüz elli kişi ömürlerinde ilk kez temiz suyun tadına varmışlardır.
Hayır sahibimiz ve zürriyetinin Yüce Allah'ın cemaline özlem duyanları hayırla mücaddel, müjdelemesini, zor, zorlarını kolay eyle, sağlıklarını daim e- eylemesini dileriz. Allah kabul etsin. Tanzanya'dan, Zanzibar'dan, Umuci bölgesinden sizlere selamlarımızı gönderiyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.